Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Önümüzde bir takipçimizin göndermiş olduğu Black Decker marka akü şarj aleti var. 6 volt 12 volt seçenekleri mevcut. İki farklı tipteki aküyü şarj edebiliyor. Cihazın arızası çıkışından hiçbir şekilde voltaj alamıyoruz. Kalabalık olmaması açısından ben cihazın içini önceden açtım, kablolarını çıkarttım. Sadece devre kartı üzerinde çalışma yapacağız. Arka kapağı açtığımız zaman hemen devre kartımız bizi karşılıyor. Herhangi bir yanık parça vesaire yok. Kartı şu şekilde yerinden kaldırdığımız zaman da basit bir SMPS devresi ve akünün voltajını açıp kapatmak için bir tane rölemiz bulunuyor. Başka da önemli bir komponent yok. Ön tarafa baktığımız zaman kırmızı ışık akünün kutupları ters bağlandı, düzeltin demek. Aralıklı yanıp sönen yeşil ışık akü şarj oluyor. Sürekli olarak yanan yeşil ışık da akü şarj oldu. Şarj işlemi tamamlandı demek. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisinde kartlarınızı tamir ettirmek istiyorsanız ücretsiz olarak tamir ediyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalar kısmında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen kartın üzerinde ölçümlerimize başlayalım. Öncelikle sigortamız var. Sigortadan itibaren arka taraftan komponentlerimizi ölçelim. Diğer komponentleri ölçmeden önce sigortamı ölçmek istiyorum. Sigortam açık devre değilse şu an kısa devre değeri veriyor. Sigortamız sağlam. Bir enerji verip kartın durumunu da gözlemlemek istiyorum. Şurada yer alan çıkış kondansatörleri üzerinde voltaj görüyorsak eğer primer kısmında herhangi bir problem yok demektir. Hemen bir karta voltaj verip deneme yapalım. Karta 220 volt gerilim verdim. Şurada çıkış kondansatörlerinde voltaj görmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman herhangi bir voltaj okuması alamıyoruz. Tam şu kısımda giriş kondansatörümüz var. Bunun üzerinde 320 volt gerilim okumamız gerekiyor. 330 voltluk bir gerilim değeri okuması alıyorum. Herhangi bir problem yok. Kartımıza DC voltaj ulaşıyor. Bu arada kartımız alışılagelmiş SMPS sürücü devrelerinden biraz farklı. Zaman zaman karşımıza çıkan kendi kendini süren bir devreye sahip. Ön kısma baktığımız zaman herhangi bir sürücü entegre göremiyoruz. Burada anahtarlama ekipmanımız var. Arka kısma baktığımız zaman da yine yüksek voltajın olduğu kısımda herhangi bir sürücü entegre göremiyoruz. Yani burada trafomuz kendi kendisini sürüyor. Peki abi neyle sürüyor? Tam şu kısımda bir tane transistörümüz var. Bu sürücü transistörümüz trafo üzerinden gelen sinyaller neticesinde burada yer alan anahtarlama ekipmanımızın gate'ini sürerek burada trafonun ana sargılarında sürülmesini sağlıyor arkadaşlar. Yani devremiz kendi kendine osilasyona giriyor. Peki abi voltajı nasıl ayarlıyor? Kendi kendine sürülüyorsa Buradaki optokuplör belirli bir voltaj aralığına ulaştığı zaman anahtarlama ekipmanımızın gate'ine ulaşan voltajı aşağıya çekerek anahtarlamayı baskılıyor arkadaşlar. Voltaj düşünce de tekrardan anahtarlama başlıyor. Yani bir PWM entegresinde olduğu gibi buradaki self osilasyon devremizde kendisine bir feedback mekanizması kurmuş. Bu şekilde bir kartın üzerinde, devrenin üzerinde arıza tespiti yapabilmeniz için konu hakkında da fikir sahibi olmanız gerekli. Eğer elektronik tamir işleriyle uğraşıyorsanız, bu konulara merakınız varsa, önünüze aldığınız bir kartın üzerindeki devreleri anlamak, yorumlamak istiyorsanız sizler için elektronik tamir kursları da hazırladık. Bu kurslarda burada görmüş olduğunuz gibi self osilasyon devresinden tutun PWM sürücü devrelerine, farklı topolojilere hepsine yer veriyoruz. Kurslarımızı sipariş etmek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak sipariş verebilirsiniz. Dediğim gibi burada devre kendi kendini sürüyor ve giriş voltajımız 320 volt kondansatöre kadar ulaşıyor. Bu da demek oluyor ki bizim anahtarlama kısmımızda bir problem var. Öncelikle bir gözle inceleme yapalım. Herhangi bir hasarlı komponent vesaire var mı? Kontrol ediyorum. RCD snubber devremiz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz devre. Herhangi bir yanık parça, komponent vesaire yok. Burada bir takım zener diyotlar, transistörümüz, direnç grupları var arkadaşlar. Burası kendi kendine sürülmenin gerçekleştiği kısım. Bakın burada ayaklara baktığınız zaman şurada iki adet kondansatörümüz var. Buralarda bir voltaj oluşturuluyor. Ardından buradan trafodan gelen sinyallerle buradaki küçük transistörümüz büyük olan transistörü anahtarlamasını sürme işini yapmakta. Hemen kontrollerimizi sağlayalım. Ölçü aletinin diyot modunu alıyorum. Öncelikle burada zarar görme ihtimali olan parçalar snubber diyotumuz var arkadaşlar. Hemen şu kısımda bunu ölçmek istiyorum. 546 değerini verdi. Herhangi bir problem yok. Dirençleri tek tek ölçmenize gerek yok. Şu kısımda ana anahtarlama MOSFET'imiz var. Bacakları şunlar olması lazım. Şöyle bir bakalım. Şurası source, source'tan drain'e bir ölçüm yapalım. 518 279 değerini verdi. MOSFET'in drain source arası normal bir değer gösteriyor fakat gate bacağında bir problem olabilir. Gate bacağına bakarsanız zaten arkadaşlar doğrudan buradaki transistör tarafından sürüldüğünü görürsünüz. Transistörümüzü ölçelim. Şu şekilde base emitter arasını ölçüyorum. 467 değerini verdi. Base kolektör arasını ölçüyorum. 640 değerini verdi. Kolektör 640. Emittere bakıyorum 467. Bu normal bir değer değil arkadaşlar. Transistörümüzün arızalı olduğunu göstermekte. Dediğim gibi zaten buradaki transistör arızalandıysa çıkıştan herhangi bir voltaj almamız da mümkün olmaz. Hemen mikroskop altındayken çıkış devrelerimizi kontrol edelim. Zener diyotlar üzerinde herhangi bir problem yok.
Böyle ışık açısını da ayarladığımız zaman herhangi bir hasar görmüş, yanmış, patlamış parça vesaire görünmüyor. Kart 2 adet LM339 op-amp ile kontrol ediliyor. Bu şekilde kartları seviyorum arkadaşlar. Mikrokontrolcü vesaire yok. Yani bu kartın üzerinde opamplar vesaire arızalandıysa hemen değiştirirsiniz ki sekonder tarafında bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü kartın giriş kısmında herhangi bir voltaj değeri alamıyoruz. Yanık bir parçamız vesaire yok. Hemen burada yer alan transistörümüzü bir yerinden çıkartalım. Multimetremin transistör ölçme özelliği var. Burada bir ölçüm yaptırmak istiyorum. Burada gördüğüm değer anormal bir değer arkadaşlar. Transistörümüz NPN tip bir transistör. Kodunu hatırlıyorum. Burada bu transistörün ne iş yaptığını bilmeyen bir adam bu kartın arızasını tespit etmekte zorlanabilir. Çünkü nereye bakması gerektiğini bilmiyordur arkadaşlar. Nereye bakmanız gerektiğini bildiğiniz zaman arızayı çok kısa bir süre içinde bulabilirsiniz. Elimde aynı transistörden maalesef yok arkadaşlar. Onun yerine benzer görevi yapacak çıkma bir transistör tedarik ettim. Şöyle yerine konduralım. Kartı biraz kendime doğru çevirmek istiyorum. Bu transistör de aynı işi yapacaktır. Herhangi bir problem çıkartmaz. Bu arada artık yeni mikroskoba da geçtik. Görüntü kalitesi, kontrastı gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kontrast elektronik kart tamiri işinde çok işimize yarıyor arkadaşlar. Hani burada parçaların üzerindeki yanıkları, sarartıları vesaire yüksek kontrastlı bir kamerada çok daha iyi bir şekilde görebiliyoruz. Parça yerine oturdu. Son olarak buradaki zener diyotların hasar görmüş olma ihtimali de mevcut. Bunları da bir kontrol edelim. Genelde bunlar kısa devreye düşer arkadaşlar. 608 değeri verdi. Yönleri de çok belli değil. 517. Eğer arızalıysa kısa devreye düşecektir. Bunun yönü zannedersem bu şekilde 526. Zener diyotlarımız sağlıklı bir şekilde değer veriyor. Dirençlerimiz arızalandığı zaman zaten üzerinde bir yanık belirtisi vesaire olur arkadaşlar. Herhangi bir hasarlı bölgede gözükmüyor. Kartımız voltaj vermeye uygun. Sadece şurada biraz işlem yapılmış gibi buraları da biraz düzeltmek istiyorum. Zannedersem buralarda bir bağlantı kopukluğu, gevşeklik vesaire olduğu düşünülerek müdahale edilmiş. Fakat dediğim gibi doğru yere bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Doğru yere baktığınız zaman arızayı kolaylıkla tespit edebilirsiniz. Buraya bir tel atılmış. Burası çıkış tarafımız arkadaşlar. Burada diyotlarımız vesaire yardımcı komponentlerimiz var. Herhangi bir problem görünmüyor.
Kartın 220 volt bağlantısını yaptım. Enerjiyi veriyorum. Hemen çıkış voltajımızı ölçelim. Doğrudan soğutucu artı kısmımız. Şöyle probumu yerleştirdim. Şuradaki direncimden de ölçtüğüm zaman 13.5 voltluk bir gerilimin güç kaynağımızın çıkışında yer aldığını görüyoruz. Bu da akümüzü şarj edecek demektir. Hemen enerjiyi kesip voltajımı değiştirmek istiyorum. Tekrardan enerji verdim. Şu an 6 voltluk aküye ayarlanmış. 6.5-7 volt civarı bir voltaj çıkması gerekir. Ve baktığımız zaman 6.98 7 voltluk bir şarj gerilimini yine cihazımızın çıkışında görüyoruz. Son olarak cihazı toparlayıp bir de şarj denemesi yaparak takipçimize geri gönderelim. Evet, cihazımızı topladık. Bir şarj denemesi de yapalım. Cihaza enerji veriyorum. Işıklarım hiçbir şekilde yanmıyor. 12 voltluk bir bataryam var. Switch'im 12 volta ayarlı. Problarımı yerleştiriyorum. Bağlantı yaptığım anda yeşil ışığım yandı ve yanıp sönmeye başladı. Şöyle şunu kapatalım. Daha net belli olsun. Şu an şarj işlemi devam ediyor. Şarj voltajım gerekli voltaja ulaştığı anda yeşil ışığım sabit yanarak şarjın tamamlandığını bildirecek. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.